Çukurova'nın, e, Akdeniz bölgesinin, bu bölgenin özellikle Doğu, Güneydoğu'da yayın yapan birçok gazetenin baskı merkezlerinden biri olan Arslan Güneydoğu Matbaacılık'tayız. Gazeteci ağabeyimiz, emektarımız ve GAP Gazeteciler Birliği Genel Başkan Yardımcısı Sayın Halil Aslan Bey'in e, tesisini ziyaret ettik. Burada e, günlük ve haftalık olmak üzere kaç gazete basılıyor?
Burada otuz otuz beş yayın basıyoruz günlük. Sadece burada ama Türkiye, evet, Türkiye genelinde e, yüz kırk yayın basıyoruz.
otuz beş, otuz beş günlük gazete var. Yani yüz kırk tane. Evet.
Kimmiş bu?
Teşekkür ediyoruz. Basın sektöründe emek, önemli emek veren ağabeyimizi tebrik ediyoruz.
Başkanım seni arayacağım. E, misafirlerim var şu anda, video kayıt yapıyoruz. Biraz sonra.
Ali Bey, bize bölgeleri de saysaydınız.
Bölgeler İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Trabzon, Antalya.
İnşallah tarafından.
Altı yerde baskı yapıyoruz. İlk önce hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Tamam.
Ben sizi burada görmek mutluluktur, şereftir bizim için. Şeref verdiniz, ee, hoş geldiniz. Ee, ne demek yani, biz sizi ağırlamaktan memnuniyet duyarız.
Ali Bey, şunu sorsam e, kaç saat gazete basıyorsunuz burada?
Hele hele biz.
Kaç saat gazete çıkarıyorsunuz? Günlük mesela
yirmi dört sayfa renkli aynı anda basılabiliyor burada.
e, aynı günde bir de otuz beş ayrı ayrı yayın yapıyorsunuz.
Ayrı ayrı yayınlar ne kadar gelirse.
Evet.
Bizim bu makine saatte otuz beş bin gazete basıyor. Bir saatte otuz beş bin basıyor.
Evet.
Ee, bilgisayarlarımız da e, içeridedir, esas C T P'lerimiz. Onlar